Bir kilisli olarak bu zamana kadar hiç yemediğim fakat birçok kaynakta Kilis'in meşhur yemeklerinden bir tanesi olan teşrübeyi yaptım bugün. Malzemelere bakalım. Patlıcan, domates, biber, sarımsak, soğan, et ve nohuta ihtiyacımız var. Malzemelerin tüm ölçüleri açıklama kısmında var. Mutlaka e, kaydetmeyi unutmayın. Eti biraz daha büyük olabilir. Hatta orijinal tarifinde kazbaşı olarak geçiyordu. Fakat ben etlerin daha hızlı pişmesi için küçük kullandım. E, elimizden geldiği kadar ince doğruyoruz soğanlarını. Sonrasında biberlerimizi de yine aynı şekilde ve patlıcanları da parmak genişliğinde kesip kenara alıyoruz. Bu aşamaya kadar her şey aslında bir nohut yemeği yapıyormuş gibi etlerimiz, salçalarımız, salçanın üzerine eklediğimiz su. Yine en son suyumuz kaynadıktan sonra da üzerine biberini ve domates sosunu ekleyip ister domates sosu isterseniz domates bir güzel kaynamaya bırakıyoruz. En son kızarttığımız patlıcanlar ve nohutunu da ekleyip yaklaşık yirmi dakika kadar kısık ateşte kaynatıp patlıcanların iyice özleşmesini sağlıyoruz ve yemeğin son görüntüsü harika.